Merhaba arkadaşlar, bugün topçu çekilişi mücadelesi oynayacağım. Yeni gelmiş, yani benimki dolu ama yine de oynayacağım. Başlayalım yani bugünlük videosunu yapıyorum. Pekka'nın oyun evini soracağım ama burada evrimin tabii ki işte barbarlar. Ee, burada çok X P oynuyorum ben bir tık. Yani burada şey alırım. İs, ismini bilmiyorum. Burada şey şeyim şey kalmaz. İnşallah bana iyi karak karakterler vermiş, yani kartlar vermiştir. Kazanırız. Başlayalım silah şöyle. Hepsi on bir seviyesi silah şöyle çok vurur. Yani yenilme ihtimalim var benim. İlla yeneceğim diye bir şey yok. Zehrat. Hayır. Hayır, o işte vuruyordu. İltibarbarlar benim kulemi ne yapar? otuz, elli bir mi? otuz bir miydi o? Hayır, net yenildim. Adam çok iyi oynuyor. Hayır. Adama verdiğim kartla adam beni yenecek. Olamaz. Yenilme ihtimalim var. Ben acemi oynadığım için. Direkt ben, ben atak yapacağım. Turu zaten saldım gibi bir şey beni. Defans yapalım. Neyse biraz. Yes. O kuleyi aldı. yüz otuz dokuz canlı. Bu havadan gitsin. Havalasın orayı. Tek yemezse inşallah o. Hayır ya. Aha aldı. Oğlum. Hayır, net yenildim. Ay canım, bir roket atsa gideceğim. Şöyle deprem atayım. Ya ben, ben hiç evrim, ben hiç barbarlarla oynamadım. Hayır, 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 gelme, gelme üstüme. Hayır, hayır, vurma, vurma, vurma. Lütfen vurma ya, ölüyorum. Adam kuleyi yıkacak utanmasa. Evrimli mi? Kaç vuracak? Vurdu dedi. Çok vurdu lan. Lan koş. Ana, hayır hayır. Olamaz. Evrimli şey açacağım barbarlar. Hayır. Hayır, evrimli barbarlar açacağım. Hayır, yetmiş dört can ne? Evrimli barbarlar attım mecburi.
Hayır. Elleme orayı. Hayır. Evrimli barbarlar alacaktı. İyi oyun. İyi oyundu. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bye.